Türkiye'nin bağımsızlığını ve toprak bütünlüğünü korumak için and içenlerin kurdukları bir partidir. O halde sırf Güneydoğu'da biraz daha fazla oy alabilmek uğruna Türkiye'yi bölmek istediklerini açıkça dile getiren e, kimseleri sırtında meclise taşımış olan bir parti asla Cumhuriyet Halk Partisi'nin mirasçısı iddiasında bulunamaz.
E, tabii H D P'nin barajı aşması ve parlamentoda olması lazım. Biz yerel yönetimlerde özerklik şartının uygulanacağını söylüyoruz.
Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını istiyorsanız, Osman Kavala'nın serbest bırakılmasını istiyorsanız bize katılacaksınız.
Bir Kürdistan gerçeği olacak. Belki bağımsız devletleri de olacak Kürtlerin, federal devletleri de, kantonları da olacak, özerk bölgeleri de.
Y P G'yi terör örgütü olarak görmeyiz. Kendi bulunduğu yerde kendisini, halkını savunan bir örgüt olarak görürüz.
Biz sırtımızı Y P G'ye, Y P J'ye ve P Y D'ye yaslıyoruz.
Bu dönem Sayın Öcalan'ın özgürleşme dönemidir.